Arkadaşlar YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sizleri sıcak bir şekilde böyle kucaklıyorum şu anda. Avusturya, Viyana'dan size kar fırtınası var dışarıda ve otelden sesleniyorum. Çünkü paylaşmam gereken önemli bir konu var ve bu konu bence birçok soruya da cevap olacaktır. Mükemmel bir eşleşme var mı hocam? Mükemmel bir ilişki var mı? <laughs> Bunu cevaplamam lazım. Çünkü ben bugüne kadar YouTube kanalında hep şunu söyledim. Mükemmellik aramayın, mükemmeliyetçi olmayın. Hiçbir şey mükemmel değil. Hiçbir insan, karşınıza çıkan hiçbir insan mükemmel olmak zorunda değil. Mükemmel olan biraz robot olur aslında. Onun o insani doğallık tarafı olmaz. Onun için mükemmel peşinde koşmayı ben anlamıyorum. Mesela kendi hayatında da her şeyi mükemmel yapacağım diyenleri anlamıyorum. Öyle bir şey yok. Öyle bir şeye mecbur değilsin. Seni sen yapan hataların, bazen yanlışların, seni sen yapan kendini olduğun gibi kabul etmek. Bunlar güzel şeyler. Bununla birlikte mükemmel bir eşleşme mümkün. Bunu sadece ben söylemiyorum. Harvard Üniversitesi'nde yapılan bir araştırma var 2012 senesinde. Gerçekten ilişkisinde ya da evliliğinde mutlu olan insanlara soru sorulmuş. Eşinde seni en çok mutlu eden nedir? Ve en çok gelen cevap şu, ortak cevap. İhtiyaçlarımı karşılıyor. Bakın bu çok önemli bir cevap. İhtiyaçlar sadece para değil, sadece maddiyat değil. İşte istediğim parayı veriyor falan. Bu anlamda söylemiyorlar. Şöyle bir cevap bu. Benim ihtiyaçlarım, benim çocukluğumdan itibaren getirdiğim belki travmalarım, belki endişelerim, belki kendime göre korkularım, belki kafamdaki bin tane farklı soru. Ama bu insan bütün bunları karşılıyor ve gerçekten beni duygusal olarak tatmin ediyor. Her şey duygusal tatminden geçer. Bir insanın yanında huzurlu olabilmek, bir insanın gerçekten sizi anlaması. Çünkü insanın en temel ihtiyacı aslında anlaşılmaktır. Bugüne kadar 15 binden fazla insanla çalıştım. Mentor olarak onlara yardımcı oldum. Hayatlarında bana sordukları sorulara objektif olarak yanıt verdim. Onların duymak istediklerini söylemedim. Bazı insanlar sadece bazı şeyleri duymak ister. Hayır, ben gerçekleri söyledim. Gördüğüm yerden olduğu gibi. Ve şunu gördüm. Aslında birçok insan onu dinleyen birisini istiyor. Gerçekten dinlemekten bahsediyorum. Aktif dinlemek. Çünkü anlaşılmak dinlemekten geçer. Ve dinlediğiniz zaman o insanı gerçekten anlayabilirsiniz. Bir de onun duygularını eğer daha önce siz yaşadıysanız, onun duygularıyla yabancı değilseniz onu anlayabilirsiniz. Bir insanı anladığınız zaman aslında onu duygusal olarak tatmin etmeye başlıyorsunuz. Bir insanı gerçekten anladığınızı ona hissettirdiğiniz zaman o insan, aa bak beni anlıyor, beni anlayan birini sonunda buldum diyor. Ve bu mükemmel ilişkinin başlangıcı.
Bir insanın yanında rahat etmek ne demektir? Sizi yargılamaması. Hiçbir şekilde yargılamadan sizi olduğunuz gibi kabul etmesi, sizi dinlemesi ve artı olarak biraz önce bahsettiğim, sizin bahsettiğiniz duyguları onun da daha önce yaşamış olması. Şimdi birçok çift vardır. Mesela birinin travması var, diğerinin de var. Birbirlerini anlıyorlar. Çünkü aynı duygulardan gelmişler. Birisi gençliğinde, çocukluğunda çok üzülmüş, diğeri de mutsuz bir aileden gelmiş. O da çok üzülmüş. Birbirlerini anlıyorlar. Çünkü aynı duygulardan geliyorlar. Aynı duygulardan geldikleri için aslında birbirlerine yabancı değiller. Yaşam hikayeleri çok benzer. Bazen kültür farkı ile ilgili bana gelir. Ya bizim hayatımız hiç birbirine benzemiyor, çok farklıyız, mutlu olur muyuz? Olamazsınız. Birbirinizi anlamanız gerekiyor. Hayat hikayelerinizin birbirine benzemesi gerekiyor arkadaşlar. Anlaşılmak ilişkinin en önemli tarafı. Belki çok farklı kutuplarda olmak size heyecan verebilir ama uzun süreli bir ilişki olmaz. Uzun süreli götüremezsiniz bunu. Mümkün değil. Çünkü o farklılıklar ortaya çıkar. Şimdi anlaşılmak ve dolayısıyla yargılanmamak, yani sizi olduğunuz gibi kabul etmesi partnerinizin mükemmel eşleşme. İhtiyaçlarınızın örtüşmesi, eğer ilgi, sevgi ihtiyacınız varsa onun size bunu sunabilmesi, bu sevgi ve ilgiyi verebilmesi. Eğer gerçekten korunma ihtiyacınız varsa, yani bir erkeğin yanında mesela gerçekten güvende hissetmek istiyorsanız o adamın size bu güven duygusunu verebilmesi. Bunlar ihtiyaçların karşılaşması. O adam da gerçekten koruyabileceği, kendisini yanında güçlü hissedebileceği bir kadın arıyor olabilir. İşte sizi buldu. Bu mükemmel bir eşleşme. İhtiyaçlarınızı doğru bir şekilde analiz edebiliyor olmanız lazım. Dürüst olmanız lazım kendinize. Bunu hep YouTube kanalımda bahsediyorum. Yüzleşin ve dürüst olun. Kendinize yalan söylemeyin. Şöyle kağıdı kalemi alın. Benim en büyük ihtiyacım ne? Bazı kadınların bir numarası şudur. Korunmak, güvende hissetmek. Çocukluğumda babam bana korunma duygusu vermedi. Kendimi hep güvensiz hissettim. Onun için hayatımdaki erkeğin beni gerçekten koruyabileceğini, güçlü bir erkek olduğunu görmek istiyorum. Güzel. Birinci madde. İki, gerçekten de bana hayatı yaşatmasını istiyorum. Lüks bir hayat yaşatan bir adam istiyorum hayatımda. Yani böyle bir zengin olduğumu hissetmek istiyorum. Olabilir. İkinci madde. Ama ne olursa olsun bunları yazın. Ve sonra karşınıza çıkan adamlar da hemen bunlara bakın. Bu ihtiyaçlarınızı ne kadar karşılayabilir? Çünkü mükemmel eşleşme aslında sizin ihtiyaçlarınızın karşılanması, duygusal olarak örtüşebilmek, aynı kültürden gelmek, aynı kafa yapısından, aynı travmalardan gelmek. Dolayısıyla üzüntülerinizi, bazen takıldığınız noktaları anlayabilen bir insan, o duyguları bilen, onları yaşamış bir insanla karşılaşabilmektir. Tamamen farklıyız, hiçbir konuda uyuşmuyoruz, kültürümüz farklı diyen insanlar. Siz asla mükemmel bir eşleşme yaşamıyorsunuz. Siz güzel bir eşleşme bile yaşamıyorsunuz. Çünkü sizi kültürel anlamda hiç anlamayacak bir insanla tamamen vakit kaybediyorsunuz. Bu ilişki iyi gitmeyecek, bir süre sonra ayrılacaksınız ama sadece hırs yapıyorsunuz. Çünkü sizi anlamayan bir insan asla sizi mutlu edemez. Sizi sevdiğimi unutmayın.